Eklem embolizasyonu nedir? Bu kireçlenmelerde, diz kireçlenmesi, omuz kireçlenmesi gibi kireçlenmelerde kullandığımız eklem embolizasyonu nedir? Embolizasyon kelime olarak bir damarın tıkanması. Eklem embolizasyonu da yaşlılarda kireçlenmeye bağlı şiddetli ağrı olan durumlarda eklemde damarlanmanın embolizasyonla azaltılıp ağrının giderilmesi işlemidir. Kime yapılır? Hafif ağrısı olanlara yapılmaz çünkü ilaç tedavileriyle bunlar düzeltilebilir. Çok şiddetli ağrısı ve eklemde bozulması olanlarda çoğunlukla ameliyat gerekir. Protez yapılır. Bu iki grubun arasında olan, yani normalde ilaçların yetmediği ama henüz ameliyatın gerekmediği eklem kireçlenmelerinde embolizasyon ağrıyı gideren gerçekten iyi bir tedavi yöntemidir.